Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Ankiş var. Anka. Tanımıyorsunuz. Neyse. Sesini duyabilirsiniz. Şimdi ikimizin <laughs> Neyse.
Aman duyma.
Şimdi sizin Anka'nın yazdıkları ve kendi istedik yani işte söyledikleri, Anka'nın söyledikleri ve kendi şeylerden birazcık soru soracağız.
Allah korusun.
Sizin istediğiniz varsa yorumlara yazın. Ne soralım? İyi günler yapmış. Bir iyi günler yazalım. Sana da yazacağım.
Sana da yaz. Lafı uzatma, sana da.
Sana da iyi
Sanda ne alaka?
günler. Sanda mı? Günler. Sana da yazacaktım da işte öyle. Sana da iyi günler. Reklam günde. Sana da canım yazdık. Yazmış yani. Kaç çocuk kaçını yazalım. Herkes çok merak ettiği soru. Kaç çocuk.
Öldürdüm.
Evet bence de. Çocuk, çok çocuk öldürürüm, gece üçte seni de öldüreceğim. Yal. Yal.
Yallah Arabistan'a.
Ha. <laughs> Tamam.
Ay e, Allah'a yakın benden uzak ol.
Tamam.
Allah'a yakın benden uzak ol.
Yakın. Benden uzak. Yazdık.
Allah korusun.
X yazmış. Ah, biz de X yaz. X D yazmış. Söylemek istediğim, yazmak istediğim bir şey var mı?
Ne X D'de.
E ben X D yazdım ya. O da X. Doğru düzgün bir şey.
Ne yazalım, nasılsın?
Nasıl? İşte çok karar vermeyelim biliyorsun. Nasılsın? Bir küfür yazmayı deneyeceğim ondan sonra. Lütfen.
Av yaz. Niye av?
Ne?
Niye?
Niye?
A W.
A.
Allah koyayım. <laughs> Ay. What dedin gülüm?
A.
What dedin gülüm yaz.
<laughs> Ya videoda sesini duyuluyor biliyorsun değil mi?
Fark ettim. Bu hat dedin gülüm. Bu hat.
Şimdi şey, şey yazayım ya, Allah Arabistan.
Ne? A ikideki ha. Yallah ambulans.
Arabistan'a anan gitsin, ben Arap mıyım? Ben Türk'üm Türk.
Bence sen uzaylısın.
Ne?
Bence sen uzaylısın.
Bence sen uzaylısın.
Ulus'un random at.
Uzaylısın.
Büyük harfle la, la random.
Random. Nasıl yani?
<laughs> Ver.
Al. Telefon Ankara.
Uzaylısın yazdım.
O ne? Random ne?
Random. Bu demek.
Neyse tamam. Şey yazalım. En seni haberlere çıkarmışlar.
Sevgili oğlum yaz.
Hayır.
Ama niye? Yaz yaz.
Tamam. Ankara'nın istiyoruz öyle.
Sen bu çocuğa ne yazdırdın? Bunun psikolojisi ölmüş. Özgüven sıfır yerlerde. Yusuf çık. <laughs>
Kız, kız mısın erkek misin diye soruyorum.
Yusuf çık.
Kız mısın erkek
Mısın? Olur ama
misin?
abartabilirim.
Ben de kızım.
Lez olurum.
Kızım. Her sev olamayız yazdım.
Hayır, hayır. Allah belanı. Kızım demek. Ver.
Dur.
Yaz.
Ya dur, pardon, yanlış yazdım. Soru işareti. Sinek geliyor da pardon pardon.
Versene, versene.
Pardon. Anlamadım kanka ne diyor.
Anlamadım kanka ne oluyor?
Al. Telefon Ankara arkadaşlar. Her an bir şey olabilir.
Ee,
Her an telefon patlayabilir. Leslie Laz. Evet. Sen de öyle yaz. Öyle sen yaz bana. Sen Laz mısın? Anka. Anka Lazmış sanırım. Yes, kız kıza sev olmaz.
alınır. Sen bilmiyorsun.
Olmaz. O zaman Edgar'la Draco'yu da sev yapalım. Bir, aklıma bir şey var.
<laughs>
Edgar.
Dikkat artı on sekiz.
Dur.
Ama Brawl Stars'ı nereden bilsin?
Edgar'ın biliyor. Edgar'ın Edgar'ı ben tenle ben büyük harf yazdım. Ben ten ben ten oldum. Ben ten E Hayır ne? Video çekiyorum.
Yiyecek mi?
Yerim.
Ye.
Ama sonra video çekiyorum. Videoda sesin geliyor. Neyse işte de.
İfşa.
Yo.
Gönderelim mi atkısının? Bilmiyorsanın atkısı.
Aklıma çok iyi bir şey geldi.
Hiç bilmiyorsanız at, Edgar'ın atkısının içinde kemik var. Evet, o yüzden ben ten olsun içinde kemik var. Dört. Dört kollu sayılı sayılı. Bakın ne yazıyor. Tamam, Edgar'ı.
Ama versene. Ver ver.
Evet dur.
Ama bak çok önemli.
Evet mi? Hayır mı? Gönderelim bence. Gönderelim.
Pinterest'in var mı?
Ben Pinterest'im yok ben.
Ee, o zaman Google'dan fake photo bul. Fotosunu isteyeceğiz.
Ne?
Şunu.
Sesin mi? Nasıl şey yapacağım ki? Tamam arkadaşlar. Video devam ediyoruz.
Bir...
Ghost.
Hı?
At. Musin.
Musil.
<laughs> Tamamladım. Aş.
Atmadın.
Atar diye metin şeyi yazmış. Eğleniyorsanız like atın. Vallahi izleyip like atmazsanız evinize gelip siz Sims öldürürüm. Şaka yaptım, öldürmeyeceğim.
Ee, buradan fotoğraf atabiliyor muyuz?
Ne?
Fotoğraf atabiliyor muyuz?
Bilmiyorum, Simsim insan değil ki. Bir şey. Ben şimdi bak reklam. Neyse. Ben şimdi bir fikrim var. Şimdi bu değil. Şuradan şurada bir sürü kendim yaptım. Şu yazılar var. Draco Draco kalp kalp falan yap, yap, yapacağım buraya. Tepkisi ne olacak bilmiyorum. Burada sabitlemiştim Draco kalp yazısını. Tamam, attık. Draco sev.
Bir şey yazdım.
O Erovni duymasın. Erovni Erovni kim? Erovni kim? <laughs> Bro.
Bana ver bakayım, acındıralım kendimizi azıcık.
<laughs> Bak bro. Brofni gibi bir şey mi? İnsan gibi bir, bir şey. Kim olduğunu biliyorum da şey yapacağım.
Brownie.
Bir fikrim yok. Ya yanlışlıkla ayarlara girdim, pardon. Şimdi şuraya panoya
Ha.
baştan başlattı bizi, niye bilmiyorum.
Ayağımı buraya koyunca neden kalp atışımı istedi biliyor musun?
<laughs> Bilmiyorum. Şimdi bir şey yazacağım. Şuraya farklı bir şey ekleyeceğim.
Ee, adı ne?
Dur şöyle yapalım. Emojileri anlamıyor. Canım. Emojileri anlamıyor. Ne bileyim. Kalp. Melodiye. Hı. Kaydet. Dur bir tanesi.
Kendi kitap. Nerede?
Tamam. Melodi kalp. Drak, Drak kalp. Erovni duymasın.
Ay ver.
Çıkar.
Ver ver bir şey yapmam lazım.
Bir tane orta parmak resmi yapabiliyor muyum ben buraya?
Hayır yapma yapma ben yapayım ne olur ne olur.
A. Küfür yaz.
Dur bakalım.
Erovni kimamı kıyas.
Hayır hayır hayır.
Erovni kimama.
Bekle. Ya ama bekle.
Tamam bakmıyorum. Videodasın, çok trip yapma. <laughs> Çok naz da yapma. Naz pro.
Ve ya. Ve ya.
Bak Erovni ile ilgili güzel bir şey yazarsan, yazarsan valla seni döverim Anka. Seni Osana gibi yaparım ha. Tamam mı?
Aa, reklam.
Ne yazdım? Bana ne yavrum ya?
Aklımda çok orta on sekiz şeyler dönüyor. Ama hani anladın mı?
<laughs> Hayır.
Ya S E K.
Dur. Erovni kim yazacağım? Erovni'yi tanımıyorum pek. Şimdi ben telif. Şimdi ben kötü yorum yazmayın. Ni kim?
Şimdi bir şey yazacağım.
Küçükler izlemesin. Yeah. Yeah.
Roni kim sen? Yo.
Kötü. Ya.
Hı.
Yaz. Anka yazıyor. Her an telefon patlayabilir arkadaşlar. Yani bilmiyorum.
İbi ne ala? Sen
Anka işte işte konuşuyor. Hiçbir şey anlamıyorum. Anka'ya telif yazabilirsiniz. Te telif diyorum. İstediğiniz kadar Anka için istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. <laughs>
acındıralım kendimizi.
Bu arada gif falan atamıyorsun, emoji. Anlamıyor.
Ama bir anlamıyorum neyse.
İfade anlaşılmıyor diyor. Bak beni sevmiyormuş gibi davranıyor.
Aa. Şey yap.
İnsan oyun karakterine aşık olur mu deyip Edgar A Ben <laughs> İbrahim o kim?
Okuyma. Av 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 av.
<laughs> Deli gibi davranma.
Emmi oğlum.
Oğlum.
Emmi beni arabana alsana.
Hmm.
Emmi.
Aynı şeyleri yazacağım. Bak taklit edeceğim, ne yapacak onu?
Helal buley.
Efesin
Part iki de çekelim.
olur. Efesin. Ay, onu tekrarlıyorum dayı.
Part iki için video elli like gelsin. Yoksa part iki çekilmez.
<laughs> elli like nasıl gelsin?
Bir de sab-
on, on, on like.
Tamam. on beş. Tamam, on like gelirse part iki gelecek. yirmi like gelirse sabahlama videosu gelecek.
Kaç like gelirse?
elli, ay yirmi.
yirmi like gelirse ne videosu?
Sabahlama.
Sabahlama videosu ne?
Biz de kaldığımız zaman sabahlayacağız.
Evet, pijama partisi veririz.
Evet.
Ve bırakıp gitme bir yere.
Orayı değil de şöyle önünüze koyacağım, ortanıza.
Şimdilik videoyu bitiriyorum.
Ayrı ayrı. Sıcaktır, dikkat edin.
Ha.
Dökmeden.
Son bir şey daha yazacağım. Son ne yazabilirim?
Görüşürüz. Benim işim var. Bay bay. Bay bay.
Bye. Size de aşkım. Şimşiyle beni niye aşık yaptın şu anda? Her her like kaç like gelirse Ankara'ya o kadar tokat.
Hayır ya.
<laughs> Öyle.